Bugün kuşlarda beslenmeden bahsedeceğim. Kuşlarda beslenme deyince de aslında kuşların bir takım morfolojik özelliklerine odaklanmamız gerekiyor. Bunlardan ilki de gaga. Dolayısıyla gaga evriminden farklı morfolojik özelliklerindeki evrime şöyle bir uyum süreçlerine bakacağız aslında evrim dediğim zaman. Dolayısıyla hani kuşlarda beslenme nasıl şekillenmiş, bunun üzerine duracağım. Şimdi gagadan kuyruğa kuşlarda farklı uyum süreçlerini görüyoruz. Şimdi burada bir tukanın tukanı görüyorsunuz ve tukanın gagasına odaklanmanızı istiyorum. E, oldukça renkli bir kuş ve gaga e, bildiğimiz kuşlara göre çok daha farklı bir yapıya evrilmiş. Bu büyük ihtimalle o kuşun beslenme tarzıyla alakalı ve aynı zamanda da hani biraz daha yakından bakacak olursak eşeysel seçilimle alakalı bir durumu işaret ediyor. Oldukça yakışıklı bir kuş. Şimdi gaga büyüklüğü ve şekli kuşlarda önemli. Burada da bir sümsük kuşunu görüyoruz esasen. Ee, bu sümsük kuşunun gagasına baktığınız zaman sivri bir yapı görüyorsunuz. Bu şimdi bu tür gaga şeklindeki farklılıklar aslında bir daha şöyle yakından bakacak olursak deneyimli kuş gözlemcileri için de önemli. Benzer renk tonlarına sahip olsalar bile örneğin bir serçe ile çalı kuşu arasındaki farkı belirlemek için kuş gözlemcilerinin başvurdukları temel bir yöntem. Ama e, gaga bu şekilde baktığınızda bir sınıflandırma aracı olarak da kullanılıyor. Dolayısıyla gaga büyüklüğü ve şekli e, hem kuşları sınıflandırırken hem gözlerken hem de kuşlardaki uyum süreçlerini anlamak istediğimizde önemli bir karakter olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi burada tabii e, önemli bir isme değinmem gerek. E, Biyolojiyle ilgili konuştuğumuzda, e, yaşamla alakalı konuştuğumuzda, doğa tarihiyle alakalı konuştuğumuzda Darwin'den bahsetmeden olmaz. Dolayısıyla Darwin'in doğal seçilim tabanlı evrim teorisi, Natural Selection ya da İngilizcesiyle söyleyecek olursam kulağa aşina olan bir terim Natural Selection'dı. Dolayısıyla önemli bir teori esasında ve Darwin de bu teoriyi geliştirirken kuşlar üzerinde yaptığı gözlemlerle e, teoriyi şekillendirmişti ve o Beagle seyahatiyle ve Galapagos'a uğradığında Galapagos'taki ispinozlara yakından baktığında, Galapagos'un ispinozları olarak biliyoruz bunları, bir takım farklılıklar gördü. Küt gagalı e, ispinozlar gördü, iri ve küt gagalı. Ama ince gagalı ispinozlar da gördü ve bunların aslında her birinin farklı bir, e, bu kuş grubu için farklı bir alt familya içerisinde, bu kuş grubunun dahil olduğu familya içinde alt familyalara girdiğini, farklı alt familyalarda sınıflandırdığını düşünmüştü. Ve bunları topladı, yakından baktı, inceledi, ölçümler aldı ve İngiltere'ye döndü. Tabii bu örnek setlerini de İngiltere'ye getirdi. İngiltere'ye getirdiğinde o dönemin İngiltere Doğa Tarihi Müzesi küratörlerinden John Gould, burada gördüğünüz kişi önemli bir doğa tarihçisi. Darwin'le çağdaş ama tabii Darwin daha genç, John Gould daha yaşlı, bu konuda daha deneyimli. Darwin'in topladığı örneklere biraz yakından baktığında dedi ki bunlar aslında alt familyalara ait, her bir alt familyaya ait bir grup değil. Bunlar aynı türün, aynı grubun farklı türleri, aynı grup içerisinde sınıflandırılan bir kuş grubu, bir ispinoz grubu ve onların farklı türleri şeklinde belirtti ve Darwin'in aslında doğru bir gözlemle bir takım doğru şeylerin altını çizerek ama aslında yanlış bir e, sınıflandırma yaptığında altını çizmişti. Dolayısıyla hani dediğim gibi gaga şekli e, şöyle kuyruktan, gagadan kuyruğa şöyle bir baktığımızda gaga şekli ve gaganın e, farklılaşması kuşlarda dediğim gibi önemli bir karakter. Şimdi farklı bir örneğe gidecek olursak e, John Gould'dan hani Galapagos ispinozlarından şu gördüğünüz kuş grubuna gelelim. Nedir bunlar? Bunlar bal kuşları olarak geçiyor. Hawaii endemik kuşlar, Hawaii'deki bal kuşları diyeceğim bunları. Aslında bunlar da ispinoz, gerçek ispinozlar olarak sınıflandırılıyor. Ve Darwin ispinozları üzerine yapılan gözlemler farklı evrimsel süreçlerin, kafatasları ve gagaların diğer kuş gruplarına kıyasla nasıl çok daha fazla evrim geçirebildiğini ortaya koyuyor. Şimdi bir Galapagos'taki ispinozlara bakın, bir de Hawaii'deki bal kuşlarına bakın. Ee, bir örnek daha göstereceğim. Oldukça narin, oldukça renkli, çok güzel kuş grupları ve bunların aslında genel olarak özelliklerine baktığımızda, gaga ve vücut özelliklerine baktığımızda, kafa taslarına baktığımızda biraz daha işte ne kadar ciddi bir şekilde evrim geçirebileceğini gösterebiliyor beslenmeyle alakalı olarak, uyum süreçleriyle alakalı olarak. Şimdi belirli görevleri yerine getirmek için gaga şekilleri açısından hızlı uyum sağlama yeteneği bu kuşlardı. Diğer kuş ailelerine göre özellikle bu Hawaii ve Galapagos adalarında geniş bir tür çeşitliliğine sahip olduklarını bu kuş gruplarının gösteriyor esasen. E, uyum yeteneği türlere göre değişiklik gösteren bir özellik. Bunun da altını çizmem gerek. E, üç yüz elli iki kuş türünün kafatası ve gaga yapılarını e, inceleyen bir araştırma, beslenme alışkanlıklarını kafatası evriminin hızını nasıl etkilediğini, tohum ve nektar yiyenlerin e, farklı gaga şekillerinin en hızlı evrilenler olduğunu e, göstermiş. Tabii bu önemli bir çalışma. Aksine kartal ve baykuş gibi etçil kuşlar, ki burada bir kartal fotoğrafı göstermek istiyorum size. E, avlarını yakalamak için pençelerine güvendikleri ve gaga yapılarında daha az değişikliğe ihtiyaç duydukları için daha yavaş evrimleşiyorlarmış. Şimdi yırtıcı kuşlarda gözlenen bu yavaş evrimsel değişimin bir istisnası var.
Buraya bir yırtıcı kuş fotoğrafı koydum bu bilgileri verirken, ancak e, bu, bu kuş e, esasen istisnalardan bir tanesi. Florida'da yaşayan, Kuzey Amerika'nın hemen güneyinde, Florida Yarımadası'nda yaşayan salyangoz çaylağı bu. Bu kuş normalden daha büyük egzotik salyangozları yiyebilmek için gagasını değiştirmiş bir tür. Yani gaga yapısı buna göre evrimleşmiş durumda. Nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya bu türün. Yaşam alanlarının azalmasına rağmen daha büyük gagaları ve adaptasyon kapasiteleri sayesinde salyangoz çaylağı yalnızca iki nesil içinde yeni besin kaynaklarına uyum sağlama gücüne sahip türlerden bir tanesiymiş. Bu da tabii ilginç e, özelliklerden bir tanesi, istisnai kuş türlerinden bir tanesi. Bunu da unutmayalım, salyangoz çaylağı. Ama biraz önce verdiğim bilgiyi de hatırlayacak olursak, yırtıcı kuşları, yani kartalları, baykuşları gündüz ve gece yırtıcıları olarak ayırabiliriz bunları. Etçil kuşlara, yani canlı besin peşinde koşan kuşlara baktığımız zaman avlarını yakalamak için pençelerine güvendikleri için gaga yapılarında stabil bir durum söz konusu, evrim geçirmesi, yani evrimleşmesi anlamında. Şimdi gagadan bahsettim ama hani anlatımın başında kuyruktan da bahsetmiştim. Gagadan kuşlara, gagadan kuyruğa kuşlarda uyum süreçlerinden bahsetmiştim. Dolayısıyla şimdi bir de e, kuyruğa gelmek istiyorum. Şimdi kuşlarda kuyruk deyince aklımıza ne geliyor? Aklımıza burada yazdığım e, pigostil denilen kemik geliyor. Bu kemik kuşların omurgasında birkaç tane omurun kaynaşması sonucu e, oluşmuş bir kemik. Ona verilen bir isim pigostil. Birkaç avantajı var. Kuyruk teleklerinin bağlanmasını sağlamak için aslında bir yüzey alanı oluştururken bu tür kaynaşmalar kuşlarda uçmaya da bir adaptasyonu sağlıyor. Kemik sayısı azalıyor. Dolayısıyla e, uçma kaslarının da bağlanacağı yerler oluşturuyor vücutun farklı bölgelerinde. İşte örneğin karinaya, e, sternuma, bizdeki sternuma, yani memelilerdeki sternuma e, kuşlarda bu şekilde karina şeklinde rastlıyorsunuz. Yine sırt bölgesinde farklı kaynaşıp e, farklı e, kemik isimleriyle anılan yüzey alanını genişletmek için ya da e, kasların bağlanmasını sağlamak için farklı yüzeyler oluşturmak için kaynaşan omurlardan bahsedebiliyoruz. Bunlardan bir tanesi pigostil. Bu kuyruk için önemli. Şimdi kuşlarda kuyruk e, kuş hareketinin fiziğini de önemli ölçüde değiştirebiliyor. Yani e, hareketle fiziksel süreçleri bir araya getirdiğimizde işte dönmek, inerken dengeli bir iniş sağlayabilmek, e, avlarının peşinde hızla uçarken manevra yapabilmek gibi e, bir takım özelliklerde kuyruk telekleri çok önemli. Kuyruk tüyleri çok önemli ve bunların bağlandığı kemik de bu sebeple çok önemli.
Dolayısıyla hani avlarını yakalamak için, e, beslenebilmek için e, kuşlar e, pigostil denilen kemiğe ve kuyruk teleklerine, kuyruk tüylerine ihtiyaçları var. Yalnız tabii suda yaşayan kuşları dikkate alacak olursak yiyecek bulmak için e, uçmanın yanı sıra yüzmeyi de kullanmak durumundalar. Dolayısıyla yüzme anlamında da bir performans göstermeleri gerekiyor kuşların. Su altında beslenen birbirleriyle ilgisiz dört kuş grubuna hani odaklanacak olsak, e, dümen görevi görecek şekilde kuyrukların uzun ve pigostilin de aslında uzun olduğunu görüyoruz dolayısıyla. Ve düz bir yapıya sahip olduğunu görüyoruz pigostilin. E, özellikle bu e, deniz içine dalıp, e, suya dalıp e, ya da tatlı suya da dalabilirler. E, yüzme e, yüzme e, faaliyeti gösterebilecek olan, yüzme hareketi gösterebilecek olan kuşlardan bahsediyorum ama tabii burada <clears throat> hemen ilk e, bu, bu anlatımın ilk başında bahsettiğim sümsük kuşunu da hatırlayın. O da bir deniz kuşu ve hızlı bir şekilde dalıyor ve suyun içinde belli bir süre yüzmesi gerek. Avını yakalayabilmesi için torpil şeklinde girdikten sonra onlarda da pigostilin uzun olduğunu görüyoruz. Şimdi bu pigostil yapısı kuşların e, biraz önce söylediğim gibi sümsük kuşları gibi dalgıçlar, martılar gibi kanatlarını belli ölçüde zaman zaman kürek gibi kullananlar veya penguenler gibi kanatlarıyla hareket eden yüzücüler olmasına bağlı olarak, nasıl olduğuna bağlı olarak, yani bu kuşların nasıl, hangi çevrede yaşadığına bağlı olarak şekilde bir takım farklılıklar gösterebiliyor. Bunlar tabii denizle alakalı olan kuşlar. Bu kemik için onlardan bahsediyorum ama gel gelelim sadece uçan, yani karasal kuşlara odaklanacak olursak, suyla alakası olmayan kuşlara odaklanacak olursak, koşucu kuşlara odak, adap, e, odaklanacak olursak pigostilin e, kısa bir şekilde, daha kısa bir şekilde adapte olduğundan da bahsedebiliriz. Dolayısıyla deniz kuşları ile yüzücü kuşlarla kara kuşları arasında pigostil açısından böyle bir fark var.